Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye daha fazla baskı görecek açıklaması geldi. Fransa Dışişleri Bakanı Frank Reister, Türkiye'nin Dağlık Karabağ meselesindeki tavrının kabul edilemez olduğunu ve konunun Avrupa Konseyi'nde ele alınacağını, Türkiye'nin daha fazla baskı göreceğini söyledi. Fransa'nın Dış Ticaret Bakanı, Türkiye'nin Dağlık Karabağ meselesindeki tavrının kabul edilemez olduğunu ve konunun Avrupa Konseyi'ne alınacağını, Türkiye'nin daha fazla baskı göreceğini söyledi. Bugün yaptığı konuşmada Ankara'nın Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un ifadeleri üzerinden Fransa'ya ve Fransız değerlerine zarar vermeyi amaçladığını iddia eden Küstah Reister, Türkiye bu tavrıyla kınanacak bir rol oynamaktadır dedi. Reister, Türkiye ile Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de yaşadığı gerilime değinerek, Türk yönetiminin Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan'ın egemenliğini tehdit etmeyi bırakması gerektiğini belirtti. Türkiye'nin Doğu Akdeniz konusundaki tutumunun değişmesini istiyoruz. Türkiye değişmeli diyen Reister, Türkiye ile diplomatik ve ekonomik ilişkiler kurmak istediklerini fakat Türkiye'nin mevcut söylem ve tavırlarına devam etmesi halinde Avrupa ile ilişkisinin devam etmeyeceğini aktardı.